Kendisi beni görünce tamam dedi.
Vuruldu mu?
Valla bilmiyorum vuruldu mu.
Hı hı.
Ona sormak lazım. Ondan sonra 1-2 ay beraberdik.
Hı hı.
Hiçbir şeyini istemedim.
Hı hı.
Ne parasını ne parasını istemedim.
Bir iki ay sonra oldu, sürekli başladı.
Bir dakika bir dinle.
Bir dakika, 2 ay hiç öyle para, pul falan yok.
Hiçbir şey istemedim.
Yalnız bir şartınız varmış. Rahmetli eşinizin mezarlığına ziyaret şartı.
Evet. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Hı hı.
Beni ayda bir kere eşimin mezarına götüreceksin dedim.
Hı hı.
Bu benim şartım.
Hı hı.
Ondan sonra ben kızımı Antalya'ya yolladım. Oğlumun yanına.
Hı hı.
Ben de gittim. Ama Yaşar'ın birazcık hal hareketleri, kendine bakmaması, temizlik yanından, her şey yanından beni kendinden itti.
Kesinlikle yalan söylüyor. Antalya konuşabilir miyim?
Öz bakımı ile ilgili eksikler mi sizi soğuttu?
Evet.
Bu
Peki bunu ne zaman fark ettiniz? Öz bakımını yetersiz yaptığını düşündünüz?
Ya ben onu gördükçe zaten kendim baştan beri yani gitmesini istiyordum.
kesinlikle yalan söylüyor.
Peki hani öz bakımla ilgili rahatsızlık, bunlar bu arada günümüzün bence problemi. Biz bunu konuşmaktan hani çekiniyoruz ama işte dişini fırçalamak, temiz kıyafetler giymek, artık su her yerde, yani evimizdeki her imkanlar var.
Yok, onlarda hiçbirinde yok o.
Her gün beden temizliğimizi yapmak, temiz kıyafetler giymek, bunlar çok kıymetli şeyler. Ama ilk 15 günde biriyle devam edip etmeyeceğinizi o alışkanlıklar belirler. Siz bunlara rağmen
Ben kendime bir şey alırken üstüme başıma olsun, şampuanımı falan kendisine de söylüyordum. Alayım, şampuan alayım, diş macunu alayım, parfüm alayım.
Cevriye Hanım, bunları gördüğünüz halde neden 27 Ağustos'ta nikah masasına oturdunuz?
Ya bizi konuşturmayacaksınız biz.
Çocuklarım istedi. Evlen anne dediler.
Bu iyi bir adam.
Hı hı.